Kahramanmaraş'ın Onikişubat İlçesi Turgut Özal Bulvarı üzerinde motosiklet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Olayın kamera kaydı görüntüleri paylaşılırken hem motosikletin hem de otomobilin trafik ve hız kurallarına uymadığı görüldü. Bu olayın yaşandığı o kavşakta birçok kaza peş peşe gelirken Aksu Haber ekibi olarak trafik uzmanı Eftal Karaçalı'yla birlikte yaşanan süreci değerlendirdik.
Evet efendim, Aksu Haber ekibi olarak bugün çok özel bir noktadayız. Dün hepimizin bildiği üzere acı bir hadise gerçekleşti. Bir kuryemiz hayatını kaybetti ve biz o noktadayız. Özellikle burada yoldan kaynaklı hatalar mı var, sürücülerden kaynaklı hatalar mı var? Bunu bizzat kendisinden öğreneceğiz.
Gönül ister ki hiç böyle bir şey olmasın. Şimdi trafik kazalarının %98'i insan kaynaklı. İnsanların hatasından dolayı. %2'si de araçlar, yol durumu ve hava durumundan dolayı sebep olur. Burada dünkü izlediğimiz yani görüntülere göre, videodaki izlediğimiz görüntülere göre motorcu kardeşimiz sollama yapıyor. Kavşakta sollama yapılmaz. Normalde kavşaklara yaklaşırken, tepe üstlerine yaklaşırken, okul geçitlerinde, yaya geçitlerinde, hem zemin geçitlerde, yol yapım çalışmalarının olduğu ve daralan yollarda hız mutlaka azaltılması lazım. Dünkü videoya göre yorum yapıyoruz biz. Videoya göre yaptığımız yorumlamalarda kuryeci kardeşimizin hiç hızını kesmeden kavşağa direkt girdiği, diğer aracın da normalde şerit değiştiren aracın, dönüş yapacak olan aracın adaya yakın gitmesi gerekir. Onun da adadan açıkta olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla o arkadaş sola yanaşıp gitmiş olsaydı kuryeci de belki onun sağından geçerek gidebilirdi. Fakat yine dediğim gibi hızdan kaynaklı ve kural hatasından kaynaklı bir kaza meydana geldi. Onun haricinde kavşaklarımızdaki şöyle bir sıkıntı var. Akıllı kavşağı biz hep şey zannediyoruz. Çok büyük devasa, mesela madalyalı kavşağımız gibi, yukarıdaki büyük kavşaklar gibi. Akıllı kavşağın sadece ebat olarak, yani ölçü olarak büyük olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Ada etrafında dönenin öncelikli olduğu bir geçiş alanıdır. Kavşağın özelliği, yani kavşaklardaki, kavşak yapılmasındaki olay şu. Trafiğin yoğunluğunu azaltmak, trafikteki gereksiz beklemeleri azaltmak için kavşaklar yapılır. Ama kavşaklar kurallara uyulduğu zaman güzeldir. Şimdi burada bir sürü yorumlar yapılıyor. Trafik ışığı konsun, şöyle yapılsın. Trafik ışığı konulacaksa kavşağa gerek yok. Kavşak varsa trafik ışığına gerek yok. Büyük kavşaklarda gördüğümüz gibi normalde kavşağa geldiğinde seni yavaşlatmak zorunda kalsın kavşak. Burada yavaşlatmak zorunda kalmıyor. İnsanlar şöyle bakıyor olaya. Oradan gelirken diyor ki burası ana yol, geçiş üstünlüğü benim, ben basar giderim. Kavşakta geçiş üstünlüğü diye bir şey yok. Ancak geçiş üstünlüğü özel araçlar, geçiş üstünlüğü özel olan araçlar geçer. Bir de geçiş hakkı denen bir olay vardır. Geçiş hakkı kavşak içerisindeki aracındır. Mesela şu an burada bekleyen aracın geçiş hakkı olması lazım. Ama biz oraya işaret koymuşuz. Yol ver levhası koymuşuz. Yol ver levhası koyduğumuz için o araç bekliyor. Normalde kavşaklarda yol ver levhası da olmaz. Olmamalı.
Çünkü bu kavşak biraz daha geniş olacak. Araçlar yavaşlayıp buradan yavaşça dönecek. Buradaki amaç trafiği yavaşlatmak ve sakin bir şekilde insanların geçişini sağlamak aslında.
Buradan tabii özellikle kuryeci kardeşlerimizi uyarıyoruz. Elbette ki herkes ekmeğini kazanıyor değerli hocam. Tabii o ürünleri biraz daha vatandaşlarımızı hızlı yetiştirmeye çalışırken ne yazık ki bir canımız gitti. Ve aslında motorlar biraz daha hızlı ve seri.
Geçen hafta da bir canımız gitti. Evet.
Tabii hocam motorlar biraz daha hızlı ve seri ama bunu biraz daha kurallara uygun bir şekilde kullanmak lazım. Yani kuryelere baktığımızda zaman zaman trafikte farklı şeylerle de karşılaştığımız oluyor. Kask ne yazık ki olmayan kuryelerimiz var. Bunun yanı sıra onların ekipmanları, kollukları, dizlikleri, fosforlu yelekleri, bunlar da tabii çok çok önemli hocam.
Koruyucu elbiseleri. Evet.
Bu konuyla hakkında neler söyleyeceğiz?
Şimdi birincisi kuryelerin aslında motorlarında cihaz koyacak yerler var. Cep telefonu koyacak yerlerimiz var. Normalde o ekipmanların tam olması lazım ama maalesef sizin de bahsettiğiniz gibi acele ediyoruz. O ekipmanları tam olarak sağlamıyoruz. Koruyucu elbiselerimizi giymiyoruz. Normalde fosforlu yelek giymeleri lazım. Motor ve bisiklet kullanan ve yola çıkan, trafiğe çıkan tüm sürücülerin kask zaten olmazsa olmazımız. Koruyucu elbise ve fosforlu yeleği mutlaka giymemiz gerekiyor ki onlar belirgin olsun. Çünkü onların ebat olarak küçük olduğundan dolayı maalesef tam belirgin olmuyor. Ama dikkatimizi çeken, yani dikkat dağıtan bir fosforlu yeleği mutlaka giymeleri gerekiyor.
Yine kavşağa bağlanan tali yola ters şeritte girmek suretiyle yoluna devam etmek isteyen vatandaşları görüntüleyen Aksu Haber ekibi o yolu da trafik uzmanıyla değerlendirdi.
Bu alanda çekimlerimiz devam ederken öte yandan da arkamızda kavşağın olduğu alana bir araç park etti. Hemen hocama onu da sormak istiyorum. Hocam kavşağa araç park edilir mi?
Kavşaklarda geri geri gidilmez. Kavşaklarda park yapılmaz. Bunlar kesinlikle trafiği tehlikeye atacak durumlar. Şimdi buradan dönen araç veya sağdan gelen araça her türlü engel olacak.
Aslında şu an sıkışıyor hocam trafik.
Evet.
Yani iki şeritli yolun ister istemez bir şeridinde şu anda arkamızda gördüğünüz araç var. Tam da kavşağın şu anda göbeğin ortasındayız.
Tam da göbeğin ortasında. Tam kavşağın.
Bu alanda şu anda bir araç var.
Bakın arkadaş da mesela bu özellikle bu tarz araçlarda da bunları kullanırken kask ve fosforlu yelek mutlaka olmak zorunda ve ters şeritten girdi şu an gördüğümüz gibi.
Ve kask yok hocam. Ve ters şeritten gidiyor hocam. Evet, görüyorsunuz şu anda ters şeritten gidiyor.
İnsanlar buranın ters şerit olduğunu düşünmüyorlar ama zaten kavşağın yapısından kaynaklı sağa dönemezler ki burada. İnsanlar diyor ki burada işaret yok. Biz hep böyle alışmışız ya. Sağ dönüşlerde her halükarda burası yasak yani.
Evet, şu anda tabii polis ekipleri anons ediyor. Ters şeride girmek isteyen bir aracı uyarıda bulunuyor. Dediğimiz gibi trafik bilinci çok çok önemli, öyle değil mi hocam?
Trafik bilinci çok önemli, kuralsızlık çok önemli. Aslında yukarıda buradan gitmeyle yukarıdan gitmesi arasında 3 metre fark var. 3 metre var. Arkadaş gösterirse zaten çekim yaptı. Yukarıdan geçiş var oradaki konutlara ama insanlar neyse buradan daha kolay olarak görüyorlar. Halbuki yukarıdan gittiği zaman sadece 3 metrelik bir fark var arada.
Evet Taha, hemen orayı gösterelim. Kameraman arkadaşım orayı göstersin bizlere.
Sizlerle hocam çekim yaparken buraya giren vatandaşları durdurduk.
Evet.
Sizler de vardınız. Vatandaşlar aslında burasının ters şerit olmadığını iddia ediyor. Burası ters şerit mi? Buradan araç girebilir mi hocam?
Ara ters şerit, kesinlikle ters şerit. Çünkü kavşağın dışarısında kalan bir bölüm orası. Oradan yukarıya çıkmak ters şerit olmayabilir. Yukarıdan gider, döner, gelir, sağa döner, oradan yukarıya çıkar. Ters şerit olmayabilir. Ama kavşağın tersine giriyor. Yani yukarıdan aşağı gelen kavşağın sağ tarafındaki yoluna giriyor gördüğünüz gibi.
Aslında ters şeride giriyor yani.
Tabii ki ters şeride giriyor. Burada bakın yaya geçidi var orada. Buradan sağa dönüp ters şeritten karşıya geçiyor.
Hocam şimdi burası ters şerit dedik.
Evet.
Hemen yan tarafında bir girişi daha var buranın.
Evet.
Yukarıya sizlerle birlikte çıktık. Aslında vatandaşımız buradan girdiğinde ters şerit olmayacak ve tam yukarısından da dönüş güzergahı var.
Sadece 3 metre fark edecek. 3 metre fark edecek. Orada güzelce bir dönüşleri var. Evlerine girebilecekler. İnerken de buradan inip çıkabilirler. Buradan girip oradan inebilirler. Çok basit aslında ama biz işi aslında kolay zannediyoruz fakat zora sokuyoruz, haberimiz yok. Ancak bunu ne zaman anlıyoruz? Ya birinin canı yandığı zaman ya birinin ocağına ateş düştüğü zaman anlıyoruz maalesef.
Peki hocam burası ile ilgili sizlerin önerisi ne? Şimdi biz baktığımızda sadece şurada bir rezidans var. Geri kalan yerlerde yerleşim yerinin olmadığını görüyoruz. Aslında burası asfaltlanmış bir şekilde oraya gidiyor. Onun dışında da şu anda baktığımızda da zaten herhangi bir araç trafiğinin farklı bir yöne gitmesi de söz konusu değil. Gitse bile hocam sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi ileride 3 metre var. Yolun ayrımından itibaren 3 metre var. 3 metre içinde aslında tam o rezidansın da önüne gidiyor o yol. Burası sanki işlevsiz gibi hocam. Aslında kullanılmayan bir yol gibi.
Şimdi burası belediyenin imar planını bilmediğimiz için tabii ki şöyle baktığımız zaman işlevsiz gibi gözüküyor ama ilerisini bilmiyoruz. Ya bu yolu kullanılacaksa bu şekilde, bu bizimki fikir tabii ki. Bu kavşağın bir tık daha geriden yapılıp bunun içerisine alınması lazım aslında.
Evet, bir araç daha gitmeye çalışıyor. Polis ekipleri şu anda uyardı.
Yani dediğim gibi ya bu kavşak bir geriye alınacak, o yol içerisine alınacak ya da o yol tamamen trafiğe kapatılacak. Yani bunun şu aşamada görünen durumu bu maalesef.
Evet, tabii burada hem drone görüntüleriyle bu alanı çekiyoruz hem de değerli hocamızla röportaj yaparken yavaşlayan hiç olmadığını görüyoruz. Gerçekten arkamızda polis ekipleri var. Öte yandan denetimlerini gerçekleştiriyor ama vatandaşlarımız trafik noktasında bir bilinçsizlik hakim. Çok net söylüyoruz. Vatandaşlarımızın birbirine tahammülü yok ve kavgalara dönüşen olaylara rastlıyoruz. Hocam bu konuda çok çok önemli aslında.
Evet, özellikle bahsettiğiniz gibi Kahramanmaraş'ta depremden sonra tahammül sınırımız tamamen gitti. Şimdi burada Hız kurallarına kesinlikle uymuyoruz. Kurallar ne için vardır? Toplumun refahı ve düzeni için vardır. Bu kurallar aslında bizler için, insanlar için var. Biz bunlara uyduğumuz sürece rahat ve sağlıklı, güvenli bir ortam oluşur bizim için.
Hocam şu anda da kasksız bir şey geliyor. Kameraman arkadaşımız hemen çevirsin. Şu anda kaskını takmamış ve bir kazaya da aslında davetiye çıkarıyor.
Yani kendisine aslında, yani özellikle motorda gövde tampondur. Biz bunu hep söyleriz. Koruyucu elbise ve kask olmadığı anda tamamen yere düştüğü anda kafasını çarpmasından kaynaklı kazalara, ölümlere sebebiyet verebilir. Ciddi yaralanmalara sebebiyet verebilir. Aslında dediğim gibi kurallar insanların kendisi ve refahı için. Prestij Caddesi'ndeki, Binevler Prestij Caddesi'ndeki ışık sisteminin gelmesi lazım. Bakın oralar dikkat ettiyseniz depremden önce bir çalışma yapıldı. Ortadaki adalar kaldırıldı ve trafik ışıkları kondu oraya. Oradaki akıcılık ve rahatlığı görebiliyoruz artık. Çünkü insanlar geliyor, beklemesi gerektiğini bekliyor, dönmesi gerektiğini ışık yandığında ve dönüyor. Cepler yapıldı ve trafik rahatlatıldı. Şu an bizim için en güzel, en büyük örnek Prestij Caddesi. Lambalı, yani ışıklı bir kavşaksa. Ama görüyoruz biz burada program yaparken de birçok kişi geldi, buraya ışık konsun, ışık konsun. Ada olan bir yere ışık konduğu zaman trafiği kilitleriz. Yolun ortasında diye kızanlar oldu, oraya arabalar çıktı. Hani bura ana yol, ana yolda olur mu? Ana yol ne demek arkadaşlar? Ana yol Kayseri yolu gibi çevre yol. Mesela orada kavşaklarımız üstte aslında. Kayseri yolunda değil. Onun üstünde kavşaklar var. Onun altından direkt transit geçiş trafiği orası. Ama bu tarz yerlerde bu kavşak biraz daha büyük olursa araçlar yavaşlayarak geçmek zorunda kalır. Dolayısıyla geriden geldiğinde mutlaka yavaşlamak zorunda kalır. Bakıyoruz sabahtan beri programda çeviriyoruz. Hiçbir aracın yavaşladığını görmüyoruz burada. Bu kavşağın hiçbir özelliği yok şu an.